Merhaba arkadaşlar. Bugün Tudors'tan alışveriş yaptım. Sizlere de göstermek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kalitesini, rengini, fikriniz olsun istedim. Bu elimdeki kazak 180'den 89'a düşmüş. Balıkçı yaka bir kazak. Çok kalın olmayan bir kazak. Şu şekilde inceliği. Rengi ışıktan belli olmayabilir. Şöyle yaklaştırayım. Koyu yeşil bir kazak. Şöyle. Fazla kalın giyinmek istemeyenler için olabilir. Şöyle bir de gömlek. Saten bir gömlek. Lacivert bir gömlek. Yeri çok güzel. Ben yerini de beğendim. Rengini de çok beğendim. Mesela bu gömleğin indirimsiz fiyatı 90. Şu an indirimli fiyatı 50. Ben bu gömleği 50 TL'ye aldım. Kalın bir kumaşı var. Parlak bir lacivert. İpeksi bir yeri var. Güzel bir dokusu var. Fiyatı da çok güzel. Bilmiyorum, düşünebilirsiniz. Fikir olsun istedim. İyi alışverişler arkadaşlar.